Hello Game, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber uzun süredir yapmak isterim ama yapamadığım bir videoyla karşınızdayım. Soru cevap videosu arkadaşlar. Instagram'da size bir soru sordum. Bu 2-3 ay veya daha fazla oluyor. Ama ben bu videoyu çekemedim. Daha doğrusu daha farklı şekillerde çekecektim ama olmadı. Şimdi o yüzden buradayız. Arka planda bir kişi var. O kişi bana soruları yöneltecek. Burada soruları bir bir cevaplayacağız. Siz YouTube'a nasıl başladığımı, ne için başladığımı, neler olup bittiğini, her şeyi tek tek sizlere aktaracağız. Yani bu kanalın aslında ilk tanışma videosu gibi bir şey olacak. Kanalımızın ilk tanışma videosu silindiği için bu onun yerine geçecek. Şimdi
Mustafa kimdir?
evet. Mustafa kimdi? <laughs> Bu soruya nasıl cevap verilir ki amına koyayım? Yani ne ya arkadaşlar, 17 yaşında liseye giden, lisede harita bölümü okuyan, şu an harita sektöründe çıraklık yapan, yani bizim Türkiye bazında çırak olarak eğitilen bir haritacıdır Mustafa Özarslan. Yani Mustafa'nın vaadi budur. <laughs> Başka yani nasıl kendimi başka bir şeyle tanımlayamam yani. Tanımımız bu şu an. Evet.
Bizi nasıl videolar bekliyor?
Şu anda arkadaşlar eğer aklımdaki videoları oturtturabilirsem, yani bunun içine Enes, arkadaşlarım veya arka plandaki ailem üyeleri falan fistan eğer ayarlanabilirse sizi çok güzel videolar bekliyor. Eğlence içeriği, oyun içeriği ve konusunda bir sürü içerikle sizi şu anda bekletiyoruz biz. Yani zaten ilk büyük bir ihtimal bu video gelmeden önce bir fragman izlediniz. RANCH, Kadim RANCH serisinin fragmanını izlediniz. Zamanında babalarım, dedelerim anlatırdı kanka. Buralar çok uğraşılmış. Çok seneler geçmiş. Ya sana anlatayım o günleri. Ya kanka işte dedem zamanında buralarda çok uğraşmış. Ama işte artık devri bitmiş. Eski köşkler, haramiler bize kalmış. Kanka bu kütük ne?
Sana.
O zaten bundan 1-2 hafta sonra başlayacak. Bu video geliyor ve gelmekte olan ki çekeceğimiz bir sürü de şeyimiz var. Olursa. Uydurabilirsek yersiniz.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Evet.
Seni YouTube'a başlatan neydi?
Beni YouTube'a başlatan veya YouTube'a iten o günkü şeylerdi yani arkadaş ortamı. Arkadaş ortamında bir tane YouTuber vardı arkadaşlar. Ama benden böyle çok yüksek abonelerde yani. Ben o günlerin şeyiyle ilk kanalı açmak istediğimde kanal yok. O çocuk yani 80-90 abonelerdeydi. Benim için çok üst kademeydi o. Şimdi değil tabii ki. İzliyorsa ona buradan selam. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu. Ben bu arkadaşı gördükçe benim YouTube şeyim arttı, arttı. Sonra da işte bir gün bir videoyla açtık. Akşamına zaten 25-35 aboneye geçtik. Öyle öyle yavaş yavaş gittik. Sonra bir bıraktık tabii, kanal patladı. Yani 68'de bıraktık. O kanalın üstüne de biz tekrar video atarak çıktık. Evet.
Mustafa YouTube'a nasıl başladı?
Nasıl başladı? Bunu sormadım zaten az önce.
Seni YouTube'a başlatan neydi?
Tamam, YouTube'a başlatan arkadaşım da konular karışıyor. <laughs> Beni YouTube'a başlatan ne mi diye sordu şimdi.
Evet, nasıl başladı? Sürecin.
Ya arkadaşlar, o ilk büyüme sürecimiz, yani ilk video atımımızdan anlatayım. İlk bizim arkada bir bahçe vardı arkadaşlar. Bir tane dut ağacının köşesinde kendimi göstermediğim bir tanıtım videom vardı. Bu tanıtım videosu zaten oydu. Köy gibi çekilmiş bir, yani köy gibi bir yerde öyle bir şey çekmiştik. 40 saniyelik bir video ile başladı. Ondan sonra koydu işte. Ondan sonraki ne video atmıştık biz? Ha, Brawl Stars, Clash of Clans, ondan sonra PUBG, MUBG o tür oyunlar geliyordu. Ondan sonra işte ben bir o yükseliş dönemindeyken YouTube'a bırakınca orada yine patladı yani. Sorular birbirine denk. Evet.
Hedefin ne?
Hedefin ne? Hedefim şu anda şey ya. Yani bir yerlere ulaşmaktan daha çok arkadaşlar şey, Daha kaliteli içerikler üretmek. Yani sadece işte video yaptım al değil yani. Sadece oyun videoları değil. Eğlence içerikli bir video değil yani. Kaliteli, güzel, karşındaki insanı güldürebileceğim videolar. Komedi bazında videolar çekmek istiyorum. Ama tabii ki dünya buna ne kadar el veriyor? Kaderimiz, yaptığımız işler buna ne kadar el veriyor denilir. Düşünülür. Evet.
YouTube'a ne için başladın?
Ha, bu sorunun cevabı da arkadaşlar. Yani bu soruyu şu mantıkta sorulmuş olabilir arkadaşlar. Yani işte para için mi başladın? Bir şey mi itti? Veya aşk mı, gurur mu, hava mı, civa mı? Arkadaşlar para için başlamadım. Şu anda para kazanmam da açık değil zaten. Ki bu çok da önemli bir şey değil benim için. Çünkü bu sektörde yaklaşık 3-4 yıldır var olduğum için yani para hiçbir önemli bir arz etmedi benim için. İkincisi hiç yani sadece bir arkadaşımda gördüğüm için özenmek yani. Ona özendim. Zaten o gündemlerde patlayan kişiler zaten Enes Batur başta. Yani onlara özenip başladık biz de. Sonra bir kitle olunca, o kitle oluşunca artık insan YouTube'u sevip YouTube'a içerik üretmeye başladı. O kişilere tutundu diyelim. Evet.
O günden bugüne ne değişti?
Çok şey değişti. Başta zaten arada 2 mi 3 mü ne ev oynadı arkadaşlar yani. <laughs> 2-3 tane ev değiştirdik o başladığımız yerde. Ben bir şeyde başladım arkadaşlar. Konya'da eskiler demeyelim bir şeker mahallesi var arkadaşlar. O şeker mahallesinde eski bir evde başladım ben YouTube'a. Telefonda başladım tabii ki. Ya, telefonda videolar çekerken <laughs> bir anda, yani bir anda demeyeyim de o gün şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Yani benim ilk defa bilgisayarım oldu. Ondan sonra YouTube'u artık bıraktığım dönemden sonra bir yıl sonra bilgisayarım oldu. Ve 2 sene sonra ben bu bilgisayarın üstüne bilgisayar koydum. Sonra dedim ki ben neden bilgisayardan içerik üretmiyorum? Ki telefondan ben kalitesiz içerik üretirken bilgisayara geçince tabii ki ilk videolarımızı geçelim de şimdiki videolarımıza bakalım. Şimdi daha kaliteleşti. Söylemedim, geç burayı. Kaliteli olduk yani. Kalite.
Uzun süre videosuzluk neden?
Uzun süre videosuzluk arkadaşlar. Benim artık sıkılma değil de arkadaşlar. Sıkılma değil de artık yani işlerden, güçlerden artık kendimi yorgun bulmam. Eve zaten 8-9'da geliyorsun. Hafta sonları işte arada bir izin alabilirsen cumartesi pazarın oluyor. Cumartesi olmazsa pazar günü yatıyorsun. Böyle bir şekilde ne eğlence içeriği üretilebilir ne oyun içeriği. Yani siz bu yüzden videosuz kaldınız arkadaşlar. Ama eğer düşündüklerimi yapabilirsem çok yakın bir sürede çok güzel videolar gelecek, göreceksiniz yani.
Nereye gelirsen takipçilerini satarsın.
Nereye gelirsek. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Yani şu anki benim baktığıma göre ben satmam. Yani satmam olarak bakıyorum. İleride 1 milyon abone olunca, parayı bulunca götü başı dağıtacağım belli değil. Yani şu anki açıma göre arkadaşlar ben satmam yani. Ne YouTube kanalımı ne de oradaki insanları satmam. Sebebi de şu arkadaşlar. Zaten gerçek hayatınızda bulamadığınız özeni, sevgiyi YouTube'da bulduğunuz için YouTube yaparsınız zaten. Orada izlenme sadece izlenme ve beğeni, yorum. Onlar sadece küçük bir seni oraya bağlayan bir istektir. Yani o istekler bizi daha da çok cezbetti. Bu cezple biz de şu anda 680 küsür abonelerdeyiz. Ki bu da benim Shorts'a attığım 2-3 tane videonun patlamasıyla kaynaklandı. Yani sebep o arkadaşlar. Yani ben satmam.
Bu kadar.
Bu kadar. Evet. Eğer sizin daha çok sorunuz varsa, daha çok bilmek istediğiniz varsa aşağıya yazın. Yani az çok buradaki ben tüm şeylerimi söyledim. Zaten YouTube'da nasıl bir kariyer yaptığımı, 2018'den 2024 arasına gitgellerle buraya nasıl geldiğimizi biliyorsunuz. Başka bir videoda bunlar açıklandı. Bu işler masaya döküldü arkadaşlar. Ama yani dediğim gibi arkadaşlar, biz para için de yapmadık. Kişi satmak için de yapmadık. İşte YouTube yükseltelim, parayla satalım babında bir şeyle de yapmadık. Sadece içerik üretelim. Oradaki kişiler bizi sevsin. Bize Şey destek versin <laughs> işte.
Destek.
Neyse işte ya. Bizi tutsunlar, bizim içimizdeki özveriyi alsınlar diye yaptık arkadaşlar. Ama ilk başta dediğim gibi benim için önemli olan kalite. Ki bu kaliteye de yavaş yavaş ulaşmaya başladım. Ama çok zor ulaştım. Ki bunun örneği, iki tane örneği var. Minecraft Hardcore 1, Hardcore 2. Sonra otobüs değil, onu geç. Bu iki videoda yaklaşık bunun edit süresi arkadaşlar 1-2 gün civarında oldu. Çünkü biz yaklaşık 1 saatlik bir kayıt içerisinden 10-15 dakikalık bir kayıt çıkarttık. Ve o kayıt üzerine de bir kalite çıktık. Ve bu kaliteyi de 1-2 güne anca sığdırabildik. Evet, eğer bir şeyimiz olduysa, hatamız olduysa, kusurumuz olduysa affola. Yani arkadaşlar yapabileceğimiz bunu yaptık. Büyük bir ihtimal editte de ben çekinmezsem, <laughs> üşenmezsem en iyisini yaparım. Ha bir de video gelmemesinin sebebi de bir şeyde benim üşengeçliğim arkadaşlar. O yüzden de özür diliyorum. Neyse, kendinize iyi bakın gaming ailesi. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like ve yorum atmayı unutmayın. Hala hedefimiz değişmedi. Hala 1K hedefimiz var. Onu geçene kadar durmuyoruz. Sizleri seviyorum. Bye bye amigos.